Merhaba arkadaşlar, bugün size Kral Şakir Muhsin Dedektifler kitabı tanıtıyorum. Kanalıma abone ve like attıysanız başlayalım. Arkadaşlar bu Kral Şakir'in dokuzuncu kitabı Muhsin Dedektifler adı. Kitapta Yemci ve Necati bizi karşılıyor. Burada da Yemci var, ben yapıştırdım. dokuzuncu kitap. Arkası böyle, yazıyı okuyun isterseniz. Arkasında Şakir ve ailesi var. Necati, Şakir, Kadriye, Yemci ve Canan. Arkadaşlar kitap otuz altı T L'ydi bu arada. İşte bakacak olursak Şakir ve mahalleli karşılıyor burada bizi. Burada Kral Şakir geri dönüşümü özet geçmişler böyle kısaca. Zaten filmi sıktı biliyorsunuz. Burada böyle fotoğraflar var. Böyle çok güzeller. Şimdi almanızı tavsiye edeyim. Ondan sonra arkadaşlar en arka sayfasında multimedya kartlar var. Dünyanın en muhteşem mobil oyunu Mazi Adası var. Burada diğer kitaplar var böyle. Düğümler karışık. Arkadaşlar böyle yani. Zaten Şakir ilk kitabı da tek kesikte orkestraydı. İkinci kitabı da bazı devam ediyordu. Çok güzel arkadaşlar. Dört tane hikaye var içinde. Görüşürüz. Arkadaşlar eğer bu videoya tam otuz like gelirse bu kitapları da tanıtacağım. Bay bay.